Kur'an'da şöyle buyuruyor. Zulüm yapanlara en ufak bir meyil göstermeyin. Yoksa size ateş dokunur. Sizin Allah'tan başka bir dostunuz yoktur. Sonra yardım da görmezsiniz. Bakın, ayetteki tehdide bakın. Zalimlere en ufak bir meyil göstermeyin. Zalimler kim hocam? Bu ayetin günümüzle ne alakası var kardeşler? Şu anda dünyanın en büyük zalimleri Yahudiler ve Hristiyanlardır. Bakın, bütün dünyaya bakın. Siz hiç haber seyretmiyor musunuz? Şu anda dünyada kanı dökülen tek millet Müslüman milletidir. Hiçbir Yahudinin, hiçbir Hristiyanın, hiçbir ateistin, hiçbir putperestin kanı dökülmüyor. Sadece Müslümanların kanı dökülüyor. Her gün binlerce insan ölüyor. Bu Yahudiler ve Hristiyanlar hiçbir şey olmamış gibi davranıyorlar. Hiç karışmıyorlar. İki tane Hristiyan öldürülse bir yerde dünyayı ayağa kaldırırlar. İki tane Yahudi askeri esir düşmüş Filistin'de, dünyayı ayağa kaldırdılar. Bütün basını kullandılar. Mali güçlerinin tamamını sevk ettiler. İki tane asker esir düşmüş, öldürülmemiş. Adam Yahudi milleti askerlerine bu kadar kıymet veriyor. Ama dünyanın her tarafında Müslümanlar ölüyor. Bu zalimlerin en büyüklerinin ağzından tek bir kelime yok. Tek bir kınama yok. Kullandıkları tek ritüel bu. Tek bir replik var. Olanlardan, bu hareketlerden kaygı duyuyoruz. Kaygı, kaygı, kaygı. Ne bu kaygı ya? Kaygı duyuyorsun da ne oluyor? Her gün binlerce insan ölüyor. Bu kaygı ne zaman fiiliyata geçecek? Ne zaman durdurmak için bir harekette bulunacaksınız? Bulunmazlar. Neden? Bize dokunan bir şey yok. Müslümanlar ölsün. Müslümanlar hayvanlardan daha değersiz bizim için. Yahudi ve Hristiyanın bize bakışı budur. Müslüman hayvandan daha değersizdir. Neden? Bozulmamış bir dini tebliğ ediyor. Bizim inancımızı tehdit ediyor Müslümanlar. Biz onları kabul edemeyiz. Zalimlerin en üstünü Yahudi ve Hristiyanlardır kardeşler. Şimdi yılbaşını kutlayan bir adam kime meyletmiş olur? Hristiyanlara meyletmiş olur. Yahudilerin şeriatçıları var. Bir de ovalleri var. Oval Yahudiler boş adamlar, ortada. Çok şeriatçı değil. Şeriatçı Yahudiler hayatta yılbaşını kutlamazlar. Onlar da karşılar buna. Ama Hristiyanlar için çok kutsal bir gün. Çok özel bir gün. Müslüman, bu yılbaşı gecesini kutlayan Müslüman ne yapmış olur? Hristiyanlara benzemiş olur. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum buyurdu benim peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem. Kim bir kavme benzemeye çalışırsa o da onlardandır. Bak, benzerse demiyor. Benzemeye çalışırsa. Ufak bir benzer hareket. Onların giyim tarzı, onların saç şekli, onların küpesi.
Bu olursa onlardandır. Başka bir hadis söyleyeyim. Kim bir karartıyı arttırırsa o da onlardandır. Karartı demek kalabalık demektir. Nerede bir kalabalık varsa biz de onların yanındaysak onlardanız demektir. Düşünün, bir meydanda eşcinseller tepki toplantısı yapmışlar. Hükümete tepki koyuyorlar. 3000 tane eşcinsel. Sizin de eşcinsellikle alakanız yok. Geçerken orada ya ne yapıyor bu adamlar? Benim bedenim benim kararım. Bir sürü döviz kaldırmışlar. Böyle bizim kaldırdığımız dövizler gibi. Benim bedenim benim kararım. İstediğim erkekle yatarım. Erkekler dövizler kaldırıyor. Siz de oradan geçerken kafanız bozuk. Hükümete giydireyim diye dur ben de bunlara bir katılayım dediniz. Eşcinsellerin içinde bir iki selfie çekerken tak sizin de resminizi çektiler. Şimdi bu resmi gören amcan, deden, ninen, akraban sana şunu demez mi? Ulan senin ne işin var bunların arasında? <laughs> Sen manyak mısın oğlum? Sen çocuk sahibi adamsın ya. Eşcinsellerin eyleminde senin ne işin var demez mi? Yoksa sen eşcinsel misin demez mi? Der kardeşim, senin ne işin var orada? Kim bir karartıyı kuvvetlendirirse o da onlardandır. Zalimlere azıcık meyletmeyin, size ateş dokunur. Bak zalimleri o ateş yakacak. Allahü Teala Kur'an'da Yahudi ve Hristiyanlara ateşi ebedi olarak müjdeliyor. Ebedi olarak yanacaklar. Onları yakacak olan ateş Müslümanlara dokunur. Ne yaparsan dokunur. Dur şu çinkoyu bir doldurayım. Çinkoyu doldurayım muhabbetine. Zar çekersen bilmem yılbaşının ritüelinden herhangi bir tanesini yaparsan benzeşiyorsun anlamına gelir. Benzeşiyorsun, ona benziyorsun anlamına gelir. Ona benzersen Allah seni helak eder. Başka bir hadiste bunu teyit edeyim. Allah'ın peygamberi şöyle buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Kadına benzeyen erkeğe lanet olsun. Erkeğe benzeyen kadına lanet olsun. Bak şimdi. Burada Resulullah Aleyhisselam benzeşmeyi lanetliyor. Ama benzeyeceğimiz grup kim? Mesela biz erkeğiz. Giyim tarzımızla, saç kesim tarzımızla, matruş halimizle kadınlara benzeyici, küpemizle, dövmemizle herhangi bir tavrımız olursa Resulullah ne buyuruyor? Lanet olsun sana. Lanet olsun. Neden? Kadına benzedin. İslam'da kadına benzemek yok. Erkeğin saçını uzatması kadına benzeme nispetindeyse caiz değil. Kadının saçı kısaltması caiz değil. Erkeğin saçı uzatması caiz değil. Neden? Kadına benzeşme olur. Kadına benzeyici her türlü fiilden İslam bizi sakındırır. Kadına bakın. Bir gün dükkanıma birisi geldi. Kot pantolon giymiş. Üstünde bir mont var. Saçları kısa. Giriş yaptı. Ve şöyle dedi. Selamun aleyküm.
Aleykümselam dedim, kafayı kaldırdım, baktım. 30 saniye boyunca karşımdakinin kız mı erkek mi olduğunu anlayamadım. Hocam sen zeki bir adamsın ya, sen nasıl anlayamazsın? Kardeşler öyle bir şekil değiştirmiş ki gelen bir kızdı. Selamu aleyküm kelimesi beni şüphede bıraktı. Ama tavırlar, hareketler bir erkek gibi. Artık kız olmaktan çıkmış erkek olmuş. Giyim tarzı, hareketleri erkek, küpesi falan yok. Hiçbir şey yok. Saçlar kısa. Elini uzattı. Şüphe duydum ya, dedim erkek mi kız mı acaba, dur sakata gitmeyelim dedim ya. Sakata gitmeyelim dedim ya. Birkaç kelime söyledikten sonra anladım ki kadın. Ondan sonra ticari muhabbetimizi yaptık, çıktı gitti. Erkeğe benzemiş. Allah'ın Resulü Aleyhisselam diyor ki lanet olsun. Çünkü İslamiyet'te erkek erkek gibi giyinecek, kadın kadın gibi giyinecek. Kim bir karartıya destek olursa o da onlardandır. İşte zalimlerin en büyüğü Yahudi ve Hristiyanlardır. Bunlar Müslümanlara yaptıkları zulüm yüzündendir. Bir zulümleri daha vardır. O zulüm nedir? Allah'a yaptıkları zulüm. Allah'a karşı olan zalimlikleri. Ne demek istiyorsun hocam? Şimdi Kur'an diyor ki Hristiyanlar İsa'ya Allah'ın oğlu diyorlar. Meryem'e Allah'ın eşi diyorlar, hanımı. Bu nedir bu? Şirk. Allah'a ortak koştular. Yine aynı Kur'an diyor ki Yahudiler diyor ki Üzeyir ibnullah. Üzeyir Allah'ın oğludur. Bunlar da Allah'a evlat ortak koşuyor. Bu ikisi Allah'a şirk koşmuş oluyor. Allah bundan dolayı bu müşrikleri diğer müşriklerle yan yana zikrediyor. Beled suresinde Mevla Teala puta tapan müşriklerle bu ehli kitabı yan yana koyuyor. İnnellezîne keferû, o kafirler var ya, min ehlil kitabi, gerek Yahudi ve Hristiyanlardan olsun, vel müşrikîne, gerekse puta tapanlardan olsun. Fî nâri cehennem, cehennem ateşindedirler. Halidîne fîhâ, onlar orada ebedi olarak kalacaktır. Ulaike hum şerrul beriyye, onlar insanların en şerleridir, en kötüleridir. Yahudi ve Hristiyanlar müşriklerle yan yana. Dikkat edin. Dikkat edin, bak bu diyalogçular dinlesin bu ayetleri. Gizledikleri ayetlerden bir tanesidir. Allah'ın gizledikleri ayetlerden bir tanesi. Bu ayetleri konuşmayı hiç sevmezler. Aman bunu kapat, aman bunu görmesinler Yahudi kardeşlerimiz. Hristiyan kardeşlerimiz bunu görmesin, bizi sevmezler sonra. Bizimle görüşmezler sonra. Ya görüşmesin be. Uzak kalsın zaten kardeşim. Ondan gelecek hayır gelmesin. Allah bize yeter. De ki Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. O ne güzel vekildir. Yeter. İkinci zulümleri Allah'ın şanınadır, Allah'ın zatınadır. Allah'ın mülkünde ona ortaklar koşmuşlardır. Bunlar zalimlerin en şerleridir.
Bir örnekle anlatacağım. Dükkanında oturuyorsun. Allahü Teala sana bir dükkan nasip etmiş. Oturuyorsun dükkanda, ticaret yapıyorsun. Dükkanda otururken bir tane adam geldi. Dedi ki kardeş selamünaleyküm. Aleykümselam. Bundan sonra bu dükkanın bir ortağı da benim. Artık her şey %50. Dese ne yaparsın bu adama? Eğer bir Arnavutsan masanın altında biriktirdiğin, sakladığın sopanı kaldırırsın, kafasına gözüne dalarsın. Dükkanında, sahibi olduğun dükkanında ortağa izin verir misin? Vermezsin. Bunlar ne yapıyor? Mülk, Allah yarattı mülkü. Ama ortağı İsa'dır, ortağı Üzeyr'dir, ortağı Meryem'dir, ortağı Cebrail'dir. Allah'a ortaklar koştular. İşte bunlar zalimlerin en şiddetlileridir. Bir Müslüman bu zalimlikleri bilmesi durumunda, bilmesine rağmen bunlara benzemeye çalışırsa kardeşler, bu Müslümanın hali nicedir? Nicedir?